Merhaba değerli Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımızda sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den muhteşem görüntüler paylaşacağız. Oynadıkları Kızılcık Şerbeti dizisinde gösterdikleri performansla seyirci karşısına çıkan ve dizinin yayımlandığı kısa süre içinde büyük bir izleyici kitlesi oluşturan muhteşem ikili dizimizin başrol oyuncuları Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den gelen bazı kamera arkası fotoğraflar ve videoları sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.